Merhabalar arkadaşlar. Güzel bir günden ve sevinçli bir günden selamlar. Bugün video çekmeyecektim ben arkadaşlar da. Çekeyim dedim. Kameram da hazırda bekliyor dedim. Bir çekeyim dedim. Hem sevincimi sizlere aktarayım dedim arkadaşlar. Tekrardan yükseleceğiz arkadaşlar. Allah nasip ederse. Bu sefer dikkatli ve dikkatli şey yapıyorum. Video paylaşıyorum. Evet. Bazı yerlerde sobalar yanmaya başlamış arkadaşlar. Sobalar yanmaya başladıysa ki demek ki kış gelmiş. Daha sonbahardayız da. Kaç lan kıyıya mobilet. Vallahi traktörün üstüne üstüne gidiyorum arkadaşlar. Benim köyün yer. Artık köylüler beni iyice tanıdı arkadaşlar. Bakayım. Oo, daha şeyler var. Arkadaşlar ben çıktıktan sonra görüşelim. Çıktıktan sonra görüşelim. Ben topluma alışkın değilim. Hep zaten, hayat şaşırtır hep zaten. Hayat şaşırtır hep zaten. Hayat şaşırtır.
Hocam geç. Arabaya geç arabaya.
Evet, geldik. Üzüm sirkesi. Nerede şu bisküviler? Arkadaşlar bulamıyorum. Troll. 41. Neye 41'e bunu alıyorum? 32'ye bunu alırım. Kremalı. Bir de üzüm sirkesi. Yanımda fazladan para var. Çıkınca görüşelim.
Arkadaşlar bu acil benim için bir gün gelecek. Bu hal aşağı mu bilmiyorum da. İnşallah çekiyorsundur. Bir bak. Bu acil bir gün benim için de gelecek. Bu acil bir gün benim için gelecek. Sizin için yol uzatıyorum arkadaşlar. Videoda ben yol uzatıyorum ama videoda uzamıyor tabii. Video kısalıyor. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Geç bakalım. Ups, teker düşecek. Geri girelim radarımıza. Bekle lan otomobil, ben geliyorum. Arkada gelen var mı? Yok. <laughs> Ay arkadaşlar ya. Nelere kurbansın sen mobilet. Direkt dönebilir miyiz? Hiç hiç geçmeden. Vallahi de döndük. Hiç hiç geçmedim ha. Burada geçmek zorundayım. Alet nalet dostum, alet nalet. Geliyor geliyor. Aa bak aklıma ne geldi arkadaşlar. Deniz Servan Narin. Aklıma o geldi. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Abimiz iyiydi be. Alet nalet dostum, alet çıldırıyor, alet çıldırıyor. Çizgilere dikkat baba. Geliyor geliyor. Onlar da seviyor, onlar da. Aklımda kaldığınca söylüyorum işte arkadaşlar. Bu abimizi çok ama çok seviyordum. Severek izliyordum. Bu haber bize inşallah rahmet gelmedi. Üzüldük mü? Üzüldük. Anlar yaşanacak. Korku dolu anlar. Şimdi karanlığa gireceğiz arkadaşlar. Kaydı kapatırdım da kapatmayacağım. Şimdi off-ride zamanı. Şimdi buralarda ne güzeldir arkadaşlar, biliyor musunuz mu? Ha, yolumuz çok güzel vallahi. Arkadaşlar girmeyem. Girmeyem, bu motor burada kalacak. Bu motor burada kalacak. Kaydık.
Vallahi girdim. Arkadaşlar offroad yapıyoruz resmen. <laughs> Koşifrot. Çamur arıyorum şu anda. Dört bir yanda çamur arıyorum. <laughs> Ya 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 ya. Koşifrot, koşifrot, gerçek offroad. Hay bu koşifrotuna da. Bu da koşif yandan kaldı. Offroad'umuzu yaptık. Yağmur yağdıysa bizim sezon açılmıştır baba. Alet alet çıldırıyor, alet çıldırıyor, alet çıldırıyor resmen. Alet çıldırıyor. Alet nalet dostum, alet nalet. Alet nalet dostum. Geliyor geliyor. Onlar da seviyor, onlar da. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.